Arkamda gördüğünüz üç yüz milyonluk pet ile oyunu ne kadar hızlı bitirebilirim? O zaman hazırsanız deneyip görelim. Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şimdi bu arkamda gördüğünüz üç yüz milyonluk pet ile oyunu ne kadar hızlı bitirebiliriz? Gerçekten bunu göreceğiz. Çünkü bu pet saniyede üç yüz milyon veriyor ve üstüne çarpanla birlikte gerçekten çok sağlam sayılara ulaşıyor. Ve ben de çok merak ettim, oyunu en hızlı ne kadar sürede bitirebilirim diye düşündüm. Dedim neden videosunu çekme kararı almayayım abi. Gördüğünüz gibi zaten Rebirth'te gereken bütün petlerin hepsini burada topladım. Ve hızlı bir şekilde yan hesabımı oyuna sokacağım ve ondan sonra gideceğim. Direkt buradaki petleri ala ala ve üç yüz milyonluk peti ala ala hızlı bir şekilde para kasıp Rebirth'imizi atacağız. Bir yandan da sayaç tutacağım ve ne kadar sürdüğünü sizlere göstereceğim. O zaman hazırsanız videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi yeni bir tane hesap açtım ve tamamen sıfır Rebirth'im var ve cash'im falan her şeyim sıfır. Hesabımın ismi de şurada gördüğünüz gibi hızlıca oyun bitir. Ve şimdi olabildiğince hızlıca oyunu bitirmeye çalışacağım. Şimdi bunu satalım ve şuradan bir tane pet çalmakla başlayalım. İlk olarak lazım olan şeyler Trippi Troppi ve Tung Tung Sahur. Bir tane Tralalero Tralala çaldım ve bu zaten bir milyonunu hızlı bir şekilde bana getirecek. Şimdi petleri çalalım. Rebirth için gerekli olan her şey şu anda elimde ve hızlı bir şekilde Rebirth'imizi attık. Şimdi Boneca Ambalabu ve Bır Bır Patapim gerekiyor. İlk önce şuradan kendime para kazanacak güzel bir pet aldım. Şu anda Rebirth için gerekli olan her şey hazır ve hızlı bir şekilde tekrardan Rebirth'imizi attık. Şimdi Trulimero, Trulicina ve Şimpanzini Bananini lazım ve bu iki pet de bende var. Petleri öncesinde hazırladığım için çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyoruz. O yüzden şu anda çok rahat bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum ben. Sadece son iki, son üç Rebirth birazcık zorlayacak gibi duruyor. Şu anda tekrardan gerekli olan her şeyi hazırladım ve hızlı bir şekilde Rebirth'imizi attık. Şimdi Chef, Crab Kadabra ve Glorbo meyve kılıcımı istiyor. Onlar da bende var. Arkadaşlar bu videoya özel bir tane Secret Pet çekilişi yapmak istiyorum. Hızlı bir şekilde Secret Pet çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenmek ve yorum yapmak ve yorumda Roblox isminizi yazmak. Yorumda Roblox isminizi yazmazsanız maalesef ki pet'i kime göndereceğimi bilemeyeceğim için hızlı bir şekilde yoruma Roblox isminizi yazmanız gerekiyor, bilginiz olsun. O yüzden şimdiden kazanan kişiye hayırlı uğurlu olsun abi. Tekrardan Rebirth için gerekli olan her şeyi hazırladım ve hızlı bir şekilde tekrardan Rebirth'imizi attık. Şimdi Frigo keçisi ve Orangutan Anasin lazım. O ikisi de bende var. Dediğim gibi bütün petleri önceden ayarlamak bayağı avantaj sağlıyor. O yüzden hızlı bir şekilde siz de ayarlamayı unutmayın. Evet, şu an lazım olan son peti de götürüyorum ve hızlı bir şekilde sonrasında Rebirth açacağız. Şu anda bir iki dakika falan oldu oyuna başlayalı, öyle söyleyebilirim. Yani bir iki dakikada şu anda beş Rebirth'e ulaştık gibi varsayabilirsiniz. Evet, şu anda tekrardan Rebirth için gerekli olan tüm malzemeleri topladım ve hızlı bir şekilde Rebirth'imizi attık. Şu anda üç yüz elli milyon ve Bombardino Crocodilo istiyor. Hepsi var. İlk olarak şuradan üç yüz milyonluk garamış almak istiyorum. Şimdi gidip Bombardino Crocodilo'muzu hızlı bir şekilde alalım ve zaten geri dönüşümde büyük ihtimal milyarlarca para kasmış olacak benim koyduğum pet. Evet, şu an sadece base'den pet'i alıp gelene kadar kırk milyar para kasmış ha. Bu gerçekten efsane bir pet ya. Evet, şu anda Rebirth için gerekli olan her şey tekrardan hazır ve hızlı bir şekilde Rebirth'imizi attık. Şimdi bir milyar ve Bombini Guzini istiyor. İlk olarak şuradan üç yüz milyonluk petimizi alalım. Sonrasında Bombini Guzini'mizi alalım abi. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyen varsa ve hala Like atmadıysanız aşağıdan bir like atarsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet, tekrardan şu anda her şeyimiz hazır ve rebirth'imizi attık abi. Şu anda beş milyar ve Cocofanto Elefanto istiyor. Şu anda yaklaşık olarak üç dakika falan oldu oyunu başlayalı bu arada, bilginiz olsun. üç dakikada kaç rebirth'e ulaşmışız? yedi rebirth'e ulaşmışız. Yani bu pet bizi bayağı hızlı boostluyor gibi düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi son üç rebirth harbiden fazla para istiyor. Hadi bir trilyon yedi trilyon falan neyse de en sonuncu rebirth elli trilyon istiyor. O yüzden birazcık zorlayacak o bizi. Ama biz yapabileceğimize inanıyorum abi. Hızlı bir şekilde rebirth'leri tamamlayacağımı düşünüyorum ben. Evet, şu anda tekrardan gereksinimlerin her şeyi karşıladım ve hızlı bir şekilde rebirth'imizi attık. Şimdi Girafa Kalestre ve yirmi beş milyar para istiyor. Yine var. Ya şu pet saniyesinde yirmi saniyede bir rebirth atabiliyorum ya. Gerçekten çok efsane bir pet ya. Evet, şu anda gerekli olan her şeyi tekrardan karşılıyorum ve rebirth'imizi attık. Şimdi tralala tralala ve iki yüz elli milyar para istiyor. Hızlı bir şekilde kasarız yine. Evet, şu anda kendime iki x money yolladım ana hesabımdan ve şu anda daha hızlı para kasacağız. Gerçekten biraz daha işlerimiz kolaylaştı. Çünkü elli trilyonu ve yedi trilyonu kasmak biraz zor olduğu için ve benim amacım oyunu ne kadar hızlı, ya olabildiğince hızlı bitirmeye çalıştığım için gittim kendime iki x money aldım ve olabildiğince hızlı bitireceğim. Evet, şu an gereksinimlerin her şeyini tekrardan karşılıyorum ve hızlı bir şekilde rebirth'imizi attık. Şimdi Odin Dindum ve bir trilyon para istiyor ve bayağı yaklaştık şu anda son rebirth'e. Yaklaşık olarak beş dakika falan oldu sanırım oyuna başlayalı. Hızlı bir şekilde şu peti götüreyim ve ondan sonra bakalım ne kadar sürede bir trilyon kasacağız. Evet, şu anda gerekli olan her şeyi karşılıyorum ve hızlı bir şekilde rebirth'imizi attık. Şimdi Turbo üç bin ve yedi trilyon para istiyor abi, hızlı bir şekilde gidelim alalım. bir trilyon o kadar düşündüğüm kadar zorlamadı bu arada bu pet sayesinde. Şimdi yedi trilyon zorlayacak mı, hızlı bir şekilde bakalım. Çünkü saniyede dört beş milyar alıyorum ve hızlı bir şekilde rahat bir şekilde şu an kasabiliyorum abi. O yüzden dediğim gibi çok zorlamıyor şu anda bu rebirth'ler. Tabii ki elli trilyonluk olan birazcık zorlayacak ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz abi onun içinde. Ha arkadaşlar, bu arada aranızda eğer ki aklında güzel böyle içerik fikirleri olup da bana yorumlardan yazarsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten içerik bulmak birazcık zorlaştı ve bana destek olursanız çok sevinirim. Aklınızdaki içerikleri yorumlar kısmına yazarsanız güzel olanları arasından seçeceğim ve hızlı bir şekilde gideceğim, o videoyu çekeceğim. O yüzden dediğim gibi bana destek olmak isterseniz aşağıdan hızlı bir şekilde yorum yapmayı unutmayın. Base'im full pet doluydu kanka yan hesabımda. Rebirth için gereken petler kalmıştı ve şu anda base'im bomboş ve bir tane pet kaldı. Bu da elli trilyonluk için lazım olan pet. Evet, şu an gerekli olan tüm her şey benim envanterimde ve yedi trilyonluk kastım. Hızlı bir şekilde şöyle yedi trilyonluk Rebirth'i de attım ve geri kaldı elli trilyon kasmakta ve lolololo lazım. Lolololo'muz da var. elli trilyon kasacak petimiz de var. Hızlı bir şekilde kasarız diye düşünüyorum ben. Bu arada yedi trilyonu kasmak beklediğimden daha kısa sürdü. elli trilyon birazcık zorlayacak ama maalesef ki bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Zaten o kadar fazla beklemedim yedi trilyon için. Evet, bu peti de koydum ve hızlı bir şekilde şimdi elli trilyon olsun, ben tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi elli trilyon paraya ulaştım ve hızlı bir şekilde buradaki her şeyi tamamladım ve son rebirth'imizi şöyle attım. Gördüğünüz gibi şu anda oyun tamamen bitti ve hiçbir türlü daha fazla rebirth atamıyorsunuz. Yani oyunu şu anda tamamen bitirmiş bulunmaktayız. Sağ üstten de göstereyim şöyle, toplam olarak on üç rebirth'im, yirmi dokuz steal'im ve bir milyar cash'im var.
Yani oyunu yirmi dokuz kere çalarak bitirebiliyormuşuz. Böylece görmüş olduk. O zaman umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Olabildiğince hızlı bitirmeye çalıştım ve umarım sizleri eğlendirebilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. O zaman hoşça kalın ve bay bay.